Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir long pozisyonu açacağım ve harici olarak Bitcoin'in geleceğini de değerlendirmek istiyorum sizlerle birlikte. Arkadaşlar şu anda e, açık olan hiçbir tane long pozisyonum yok. Daha önceden aç-, açmış olduğum long pozisyonlarım var. E, D, kapattım onları. Şu anda altı yüz elli bin T L'lik bir long pozisyona daha önce daha gireceğim. Şöyle geçmişte baktığınız gibi arkadaşlar on Ocak'ta beş yüz bin T L'lik bir long pozisyonumuz vardı. Bitcoin on yedi bin üç yüz civarındayken açılmış. Ardından bir tane daha long pozisyonumuz vardı dört yüz elli bin T L'lik Bitcoin yirmi altı, yirmi bin altı yüz civarındayken. Bunları kapattım. Devam eden bir tane tek işlemim var. Onu da on altı bin dolar civarından açmış oldum. Taşımalı olarak beklettiğim iki yüz seksen bin dolarlık açmış olduğum pozisyon. üç yüz bin dolara e, hedefim orada biraz yüksek aslında. Hani üç yüz dört yüz bin dolar karla kapatmayı planlamıyorum. Bitcoin otuz üç bin dolara gitmesini bekliyorum. Gittiğinde o zaman kapatırım. Gitmezse de on bir bin dolarda lik oluyorum. Bilginiz olsun. Bunu da daha önce paylaşmıştım bilgisini zaten. Şimdi arkadaşlar yeni hemen, e, işlemimize de girelim. Ya bu seviyelerin bu arada çok riskli olduğunu söyleyeyim. Özellikle sizlerin girmesini kesinlikle önermem. Ama ben kendi adıma zaten bunları kar ederek, e, aldım. Bu paraların tamamı kar yani benim için. E, zaten son işlemlerime bakarsanız harici olarak hızlı işlemler de vardı. Bayağı yüklü miktarda kar etmiş durumdayım şimdilik. Bu emri de girdim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tekrardan bir, e, long pozisyonu açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi emir fiyatım burada ve tamamını işleme aldı. Şu anda arkadaşlar bir long pozisyonum daha var. altı yüz bin T L'lik long pozisyonu. E, harici olarak size bir kampanyadan bahsedeceğim. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. M X C'nin bana özel başlatmış olduğu bir kampanya var. Buradan kaydolduktan sonra arkadaşlar K Y C doğrularsanız garanti on dolar bedava veriyor. Harici olarak M X C arkadaşlar özel linklere, özel ajanslara indirim linki getirdi. Türk kullanıcılar on binde üç komisyon ödeyecek artık. on binde üç, doğru duydunuz. Bu Binance'in yüzde elli daha da azı demek. Diğer borsaları tamamından daha az demek. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Kaldıraçlı işlemlerde örnek on bin T L'lik bir işlem açtınız. on x paranız yüz bin T L ediyor. Böyle hesaplamak lazım. yüz bin T L'nin sadece otuz T L'sini M X C'den alıyor. Ama mesela yüz bin T L'nin altmış T L'sini Binance'den alıyor ve açıp hem açarken alıyor hem kapatırken alıyor Binance. M X C açarken komisyon almıyor. Sadece kapatırken alıyor. Bilginiz olsun. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar on dolar bonus, on beş dolar bonus, yirmi dolar bonus, beş yüz dolar bonus, bin dolar bonus ve üç yüz dolar bonuslar da kazanabiliyorsunuz. Tamamını arkadaşlar sadece dediğim gibi özel link zaten burada yazıyor. Kripto efsanesine özel etkinlik. Buraya aşağı bir link bırakacağım. Oradan bu sayfaya gidip şurada M X C'ye kaydol tuşuna basmanız lazım. Harici olarak olmuyor. Dediğim gibi bu sayfaya girmeniz lazım ve M X C'ye kayıt ola tıklamanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi açmış olduğum pozisyon şöyle bir bakalım ne durumda. yüz altmış dolar karda, yüz yetmiş dolar karda. Tabii böyle gider gelir. Şu anda daha şu yeni açtık iki yüz dolar karda. Benim hedefim hani burada da yüksek bir kar oranı kovalıyorum. Ee, bakalım üç yüz do-, üç yüz elli dolar karımız oldu. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hasta halimle video çekiyorum ve ben YouTube'dan herhangi bir gelirim yok veya Twitter'dan da bir gelirim yok. Sizler için buradayım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum hepinizi.